Merhaba arkadaşlar, Crystal Gaming'den ben Davut. Ee, plugin videosu niye gelmiyor arkadaşlar? Bunun sebebini hemen söylemek istiyorum. Plugin videosunun gelmemesinin sebebi e, çektiğim videolara e, değer verilmemesi. Çünkü bir videoda yüz elli izlenme oluyorsa beğenisi üç oluyor. Yani üç en fazla on oluyor arkadaşlar. Ee, en azından izlediğiniz zaman plugin işinize yarayacaksa, sunucunuzda kullanacaksanız falan videolarımı be-, beğenirseniz ben de düzenli olarak her gün için, e, her gün konusunda söz veremem çalıştığım için ama, e, en azından iki günde bir plugin videosu çekmeye çalışırım ve sizlere yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Ama böyle moral bozukluğu olduğu zaman plugin videosu, e, değil plugin videosu başka videolar, bu, bu videoyu bile çekmek istemiyorum arkadaşlar. E, yüz elli iki yüz izlenme geldiği zaman ben, e, sayfa F beş yapıldığından dolayı fazla gözüküyordur diyorum ama mesela Hileli H G serisi yüklediğim zaman on sekiz beğeni, e, sekiz dislike yemişim arkadaşlar. E, ya da çok beğenilen pluginlerde, çok beğenilen, e, videolarda fazla fazla beğenilerimiz var. Ama çektiğim pluginlere de hani, e, video şey beğenirseniz sevinirim. Ve bazıları, e, beni sevdiği için, e, teşekkür ederim onlara. E, üç dört tane kanal açıp like atıyorlar hepsinden. Buna hiç gerek yok. Ben gerçek, e, like görmek istiyorum. Fake, e, sahte, e, beğenileri görmek istemiyorum. O zaman, e, bir moral bozukluğu oluyor bunu öğrendiğim zaman. Yine de teşekkür ederim onlara. <laughs> Bu arada, e, sunucu m c nokta c g t r nokta net arkadaşlar. Her videodan, her videomdan sonra bunu söyleyeceğim sanırım, reklam yapılması için. Sunucumda gelip oynarsanız çok sevinirim. Slash lobby'si spawn'ını değiştirdim. Çok daha güzel oldu. Ee, daha sonra size warp'ları göstereyim. Warp balıkçı geldi arkadaşlar. Yeni buradan olta alıp, e, ne yapabilirsiniz? Balık tutabilirsiniz. E, Warp craft vardı. Çiftçi geldi. Çiftçi hazırlanacak. Daha içi bitmedi. E, market çok güzel oldu. Boss, e, yükledim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Boss otomatik olarak her iki saat, her bir saatte bir yenileniyor ama biz onu iki saat yapmak, e, istiyoruz ya da üç saat, çünkü her bir saatte bir doğduğu için her bir saatte bir boss öldürülmüyor. E, bunun için çok fazla boss oluyor aşağıda. Bunu üç saatte bir ya da dört saatte bir yapabilirim. Boss'umuz şöyle aşağı atlıyoruz. Gördüğünüz gibi boss burada aslında iki olmamış ya da üç olmamış. Burada birisi ölmüş. G M sıfır size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi etraf karanlık oldu birden.
Tek vuruşta alacak beni şimdi arkadaşlar. Ya da iki vuruşta. O ne yapıyor bu? Ha, ben admin olduğum için bu da açık. E, yemiyorum bir şey ama çok kötü doluyor yani. <laughs> Şuna bakın. E, Warp hapise atıyor arkadaşlar. Artık bundan sonra e, düzenli olarak küfür edenleri, server kurallarına aykırı e, gelenleri hapise atıyorum düzenli olarak ve muteliyorum. E, daha sonra warp, kule, ench, örs, tüm klasik şeyler ve daha fazlası e, sizlere bekliyor arkadaşlar. İki sayfalık warp var. Yaklaşık otuz beş, yani tam olarak otuz beş warp var. Warp, Spleef, T N T oyunları, yılan oyunu, e, V I P bilgisi için V I P. O nereye gidiyormuş onu merak ettim. Ha, bunu değiştirmeyi unutmuşuz. Bunu da ayarlayacağız. E, lag yaptı. Heh, geldi. Evet. Warp, e, A F K yeri var. Ham madde, hapis, intihar, istek, kule, lapis, maden event, market, V I P ham madde, event takvimi, event, ench, disco, craft, çiftçi, say say bitmiyor arkadaşlar. E, sunucumuza gelirseniz, e, yeni yeni şeyler eklemeyi düşünüyorum. Flappy Bird oyunu gibi mini games'ler ekleyeceğim arkadaşlar. E, bu arada dediğim gibi plugin videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu videodan sonra bir plugin çekebilirim. Ee, bir moral için. Ee, düzelecek mi şey o? Ne diyeceğim, düzelecek mi, e, videolar falan. Ee, çok teşekkür ederim arkadaşlar bu zamana kadar beni takip ettiğiniz için. Biraz dahası gerekiyor sizden, istediğim biraz daha arkadaşlar. Ee, söyleyebileceğim başka bir şey var mı? Ee, sanırım yok ama sanki bir şey daha vardı. Onu, onu ne yaptık ya biz? Ha. E, canlı yayın çekmek istiyorum ama haber vermeden de çekmek istemiyorum. E, bu yüzden, e, öncelikle söyleyeyim çünkü canlı yayında izleyici gelmiyor. Sanırım Metin iki oynayacağım canlı yayında. E, canlı yayını da yarın akşam yapabilirim arkadaşlar. Gelirseniz, e, sevinirim. Canlı yayınıma gelirseniz sevinirim arkadaşlar. En azından bir otuz izleyici olsun ki bir havamız olsun arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.